Mesnevi Mukaddime 6. Kalp ve ruhun yaralarını tedavi ve nefsin evhamdan kurtulmasını temine çalışıp lillahilhamd eski Said yeni Said'e inkılap etmiş. Evvela büyük zatlar o büyüklüğü ve yüksek makamı birden ve tepeden inme şeklinde elde ediyor değiller. Onlar büyük ve ağır bir imtihanın ardından bu makamlara ulaşıyorlar. Zaten büyüklükleri de bundan dolayıdır. Bu yüzden Bediüzzaman Hazretleri'nin bu ifadelerini tevil etmeden zahiri üzerine anlamakta bir sakınca yoktur. İkincisi, yaralanmak, küfür ve felsefenin ince meseleleri ile mücadele ve mücahede etmek şeklindedir. Yani Bediüzzaman Hazretleri kendi fikir ve gönül aleminde küfür ve felsefenin bütün meselelerini tahkik ile çürütmüş, sonra iman ve itminana varmıştır. Bu mücadeleyi bir müddet onlara inanmış, sonra terk etmiş şeklinde anlamak yanlış olur. Üçüncüsü, hastaları tedavi edecek hekimin hastalık hakkında sağlam bir bilgi ve tecrübesinin olması gerekir. Bediüzzaman Hazretleri manevi bir hekim olarak bu asrın bütün manevi marazlarını talim ve tetkik etmiştir. Ondan sonra reçeteyi takdim ediyor.